Hurşit Güneş.
Teklif sahibi
Hurşit Güneş Kocaeli Milletvekili.
Kocaeli Milletvekili Sayın Hurşit Güneş. Buyurun Sayın Güneş.
İkinci konuşmacı da yine Kocaeli Milletvekili Mehmet Hilal Kaplan.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, başkanımızın dediği gibi İç Tüzüğün 37. maddesine istinaden verdiğim bir yasa teklifinin, arkadaşlarımla beraber bir yasa teklifinin doğrudan meclis tarafından gündeme alınmasını birazdan oylayacağız. Konu Gebze'de bir üniversite kurulması hakkındadır. Bildiğiniz gibi üniversiteler, yüksek öğrenim kurumları iki önemli işlevi yerine getirirler. Bunlardan bir tanesi öğrenci yetiştirmektir. Bir diğeri ise bölgedeki ekonomik kalkınmaya doğrudan katkıda bulunmasıdır. Sosyal gelişmeyi sağlar, kültürel gelişmeyi sağlar ve Türkiye'de devlet bugüne değin çeşitli tarihlerde 105 devlet üniversitesi, kamu üniversitesi kurmuştur. 62'de vakıf üniversitesi vardır. Yani 170'i aşan üniversitemiz var. Üniversitelerimizin yoğun olarak açıldığı dönem son 20-25 yıldır. Çok yoğun biçimde üniversiteleri kuruyoruz. Bunun faydalarını, yararlarını da görüyoruz. Tabii üniversitelerimizi hızlı biçimde açmadığımız zaman üniversitelerimizin toplam öğrenci sayısı da ne yazık ki çok genişliyor. Örneğin Kocaeli Üniversitesi 1992 yılında kurulmuş. Bugün 60 bin öğrencisi var. Yani çok yoğun, yönetilebilir bir boyutu aşmış durumda. Bölgede, Kocaeli'nde nüfus 1 milyon 600 bin civarında. Her yıl 370-380 bin öğrenci bu bölgede lise mezunu oluyor ve üniversiteye gitmek durumunda. Bölgede iki tane üniversite var. Bir tanesi Kocaeli Üniversitesi 60 kilometre ileride, yani Gebze'ye. Bir diğeri Marmara Üniversitesi, o da 40-50 kilometre ileride. Gebze'nin çevresiyle, yani Darıcası'yla, Çayırova'sıyla, Tuzla'sıyla, Pendik'iyle, Sultanbeyli'siyle birlikte düşündüğümüzde o bölgede 2 milyonu aşan nüfus var. 2023'te bu daha da büyük bir sayıya ulaşacak. 2023 tarihinde olasılıkla bu bölgede her yıl 500 bin lise mezunu gelecek ve üniversite arayacak. O nedenle bölgede çok ciddi bir biçimde bir üniversite ihtiyacı, yeni bir üniversite ihtiyacı var. Şimdi bu bölgede Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının %4'ü üretiliyor. Önemli bir sanayi bölgesi. Bu sanayiye bir üniversite ihtiyacı çok açık, net. Bunu sağlamamız gerekiyor. Yani hem öğrenci yetiştirmemiz hem de sanayileşmiş bu bölgenin teknolojik, bilimsel katkı sağlayacak kurumunun da kurulması gerekiyor. Şimdi Yasa teklifimde 6 fakülte 4 enstitü var. Bu basit, net bir üniversite kuruluşu. Ana iskeleti kuruyor. Tabii ki üniversite zaman içinde büyüyecektir. Bir üniversiteyi kurarken bütün fakülteleriyle kurmak, geniş bir üniversite kurmaya kalkışmak doğru değildir. Bir öğretim üyesi olarak bunu biliyorum, yaşadım. Türkiye'nin büyük üniversitelerinden birinde Marmara Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yaptım. Çok büyük bir üniversitedir. Hemen hemen her fakültesi vardır ve tabii bu amorf bir yapı kolay büyümemiştir. Şimdi onun yerine doğrudan ihtiyacı yönelik fakat zaman içinde ihtiyaç çıktıkça büyüyecek bir üniversiteye ciddiyetle ihtiyaç var. Yasa teklifinde bir önemli fakülte var. Güzel Sanatlar Fakültesi. Gebze'nin sosyokültürel gelişmesine yardımcı olacak Osman Hamdi Bey ismini taşıyor. Türkiye'nin tarihi bakımından, sanat tarihi bakımından da önemli bir isim. Değerli milletvekili arkadaşlarım, şimdi bu yasa tasarısı ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Hem gençler rahatlayacak hem sanayi rahatlayacak. Öyle bir yasa tasarısı. Bu yasa tasarısını ben şahsen verdim. Bölgenin milletvekili olan Sanayi Bakanı ile de görüştüm. Dedi ki biz de böyle bir hazırlığın içindeyiz. Bu yasa teklifine eğer olumlu oy verirseniz taahhütte bulunuyorum. Bu yasa ve bu üniversite meclisin üniversitesi olacaktır. Benim üniversitem veya benim arkadaşlarımın imzasıyla değil, hepinizin oylarıyla çıkmış ve kurulmuş bir üniversite olacaktır. Bunun bilincindeyim. Bunun yararlı olduğu kanısındayım ve bu kanun teklifini uzun süre meclise indirmedim. Genel kurula bekledim. Görüşmeden 6 ay içinde acaba başka bir teklif gelecek mi diye gelmedi. O zaman indirim gündeme alınsın ve hep birlikte bu yasayı çıkaralım istedim. Eğer buna hep birlikte destek verirsek, Gebze'de gençler ve sanayi böyle bir üniversiteye kavuşurlarsa bu hepimizin eseri olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tüm milletvekillerinin iktidarıyla, muhalefetiyle üniversitesi olacaktır. Umarım hepimize hayırlı olur. Saygılar sunuyorum.